E biz bir sağlık programı olarak tabii ki kötü alışkanlıklara çok karşıyız. Özellikle bunların başında sigara geliyor. Sigaradan nasıl iğrenebilirsiniz, nasıl tamamen kurtulabilirsiniz anlatmak üzere şimdiki konuğumuz akupunktur uzmanı Doktor Faruk Öncel. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Benim için çok e, önemli bir konu gerçekten. Ben annemi sadece sigara yüzünden kaybettim. Akciğer kanserinden. Bu çok acı bir şey.
Evet.
Hiç kimsenin başına gelmesini istemiyorum. Herkesin bundan kurtulmasını istiyorum. Ee, siz bize çok özel bir yönteminiz var. Ee, bugün ondan bahsedeceksiniz.
Evet.
Lütfen tüm detaylarıyla anlatın.
Ee, biz doktorların görevi kolaylaştırmak. Rahatsızlıkları çok kolay bir şekilde insanlığa sunarak, onları çok kolay kurtararak daha sağlıklı, daha elit, daha e, yaşanabilir hale getirmek ve orijinal yaşamlarına dönüştürmek.
Hı hı.
Biz de e, bu uygulamada bunu ön plana çıkardık. Aynen zayıflamada olduğu gibi.
Hı hı.
E, kişinin neden tiryaki olduğunu önce tespit ederiz. Ondan sonra da kartına işler. Bunlardan tedavi alırız. Önce yoksunluk belirtilerini ortadan kaldırırız. Sonra da nikotinden iğrendirme tedavisi yaparız. Bunu nasıl başlatıyoruz?
Evet.
Ee, bize başvuran bir insana diyoruz ki üç saat önceden sigara içmemiş olarak geleceksiniz.
Hmm.
Tiryakiliğiniz kaç paket, yıllarınız kaç yıldan beri sigara içiyor olmanız hiç önemli değil. Ve nasıl bir tiryaki olduğunuz da çok önemli değil bizim için. Neden? Çünkü biz tiryakiliği bitireceğiz.
Harika.
Tiryakiliği ortadan kaldıracağız. Hedefimiz orası.
Hı hı.
Onun için e, hangi şiddette tiryaki olursanız, arkadaş edinseniz, dost edinseniz, ondan başka bir e, yakınınız yokmuş gibi zannetseniz dahi biz sizi ondan kurtarabiliriz. Bunun için şunu yapıyoruz. Diyoruz ki üç saat önceden sigara içmemiş olarak bize başvurdunuz, geldiniz.
Hı hı.
Randevunuzu aldınız, geldiniz. Sadece bir saat, bir buçuk saatlik bir süremiz var. Ne yapıyoruz? Önce kulaktan check-up yapıyoruz. Birazdan onu izah edeceğim.
Evet, evet.
Ve o tespitimizden sonra kişinin sigara bıraktıktan sonra ortaya çıkabilecek olan yoksunluk belirtilerini ortadan kaldırıyoruz.
Hı.
Yani gerginlik, stres, sinir, işte hırçınlık, e, uy- uyku düzensizliği, iştahın açılması gibi semptomları tamamını regüle ederek nasıl regüle ediyoruz?
Çok yeme ve kilo alma, değil mi? Evet. Hı hı. Hı hı.
Bir arabanız var. Arabanız bozuldu. Tamire götürürsünüz servise. Önce ne yapılır? Bir bilgisayara bağlanır. Bilgisayar onun çeterelerini çıkarır. Nereler arızalı? Değil mi?
Aynen öyle.
Tespitiniz yapılır. Ondan sonra da bunlar tedaviye çipleri takılır. Biz de aynı sistemi insan vücudunda uyguluyoruz. Ne yapıyoruz? Kişiye soru sormuyoruz.
Hı hı. Kulağından bunu tespit ettikten sonra arızaların, ortaya çıkabilecek olan arızaların ortadan kalkmasını sağlayacak o noktaları tespit ve tedavi ediyoruz. Gerilim, stres, sinir, uyku bozukluğu, iştahın açılması, yerine koyma gibi şeyleri ortadan kaldıracak bir tedavidir. Yarım saat sürüyor bu. Bu yarım saatten sonra diğer yarım saatte bu sefer nikotinden iğrenme tedavisi yapıyoruz. Bakın bu çok önemli. Yani insan vücudunda sempatik ve parasempatik sinir sistemleri vardır. Hı hı. Bunlardan birisi çizgili kasları. Bakın elimizi kolumuzu oynatıyoruz değil mi? İradi.
Evet.
Mantığımızla çocukkenden cız dendi ve elimizi çektik.
Aha.
Ondan dolayı yakacak bir yere, kesecek bir yere, acıtacak bir yere karşı temkinli ve tedbirliyiz.
Hı hı.
İşte biz buna irade diyoruz. Bilinç altına yerleştirilmiş öğreti.
Hı hı.
Öğrenmişizdir onu. Ve ondan dolayı elimizi geri çekeriz veyahut da dokumuzu veyahut da herhangi bir şekilde. Ama bunu yaptıran bize çizgili kaslardır. Çünkü bunu sempatetik nerve dediğimiz parasempatik sinir sistemi bunu üstlenmiştir. Ama asıl sempatik sinir sistemi de iç organlarımızda düz kaslar gibi, e, çizgili kaslar gibi düz kaslar fonksiyonerdir. İç organlarımızdaki bu düz kaslara biz kesinlikle aklımızla, irademizle hükmedemeyiz.
Hı hı.
Onlar ne yapar? Onlar hormon, enzim ve ona benzer sinaptik aralıklarda da uyarılar. Bunlar bizim kontrolümüzde olmaz. İç organlarımızın kontrolünü hipofiz kontrol eder. Ve hipofiz bezine uyarı gitmesi gerekir ki onların regülasyonu sağlansın, düzeni sağlansın.
Hı hı.
Biz ne yapıyoruz? İşte kulaktan o tespit ettiğimiz yerlerden beyine, hipofize uyarı gönderdiğimiz gibi vücuttan da bazı noktalardan uyarı göndererek nikotinik reseptörler, sinir sisteminde bir e, iletim zincirinin içinde bulunan nikotinik reseptörleri uyarırız. İşte o nikotinik reseptörler uyarıldığı zaman tiryakinin ağzı kurudur. Doğru mu? Evet.
Tiryakiler ne diyorsunuz?
Bütün tiryakilerin ağzı kuru ve tatsızdır. E, metalik bir tat vardır. Kameraman arkadaşım evet başını sallıyor. E, gerçekten bu çok önemli. Bir, niçin ağız kuruyor? Çünkü salyayı, salyayı üreten, salgılatan oradaki düz kaslar Kasılı olduğu için nikotinin etkisiyle zehirlenmeyle kasılı olduğu için salgı dökülmüyor. Ağız kuruyor. Tat duyusu <clears throat> bloke oluyor. Aynı şekilde burunda, konkalarda. Yine aynı şekilde akciğerlerde alveol kasları. Bakın alveoller normalde böyle açılıp büyük çapta oksijen alması gereken bir organımızdır. <clears throat> Pardon, işte o alveollerin her birinin çeperinde bulunan o kaslar, düz kaslar nikotin etkisiyle kasıldığı için açılamaz. Açılamadığı için biz küçük soluk alırız. Bütün sigara içenleri kontrol etsin yakınları. Nefesini
Hmm.
şeklinde alır. Yani üçte bir oranında.
Tabii.
Üçte bir oranında nefes alan bir insanı biz akciğerlerin dışında bütün organlara giden oksijen hayatiyet enerjisini düşürmüş olur.
Tabii.
Dolayısıyla beyindeki hafıza hücreleri, glia, glia hücreleri de oksijenle besleniyor.
Hı hı. Hocam çok inanılmaz güzel bilgiler veriyorsunuz bize. Ben e, buradaki bu yoldaki rehberinizin kulak olduğunu biliyorum.
Şunu, şunu müsaade etmenizi istirham ediyorum.
Tabii buyurun lütfen.
Şöyle, biz oraya, oraya, şimdi nikotinin yaptığı bu düzensizlikleri, solunum, burun, akciğerlerdeki ve ağızdaki bu değişimi diğer organlarda da görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kalpte, beyindeki damarlarda, ayak damarlarında işte ayağı kesiliyor veya işte beyinde e, emboliler meydana geliyor. Damar sistemi bozulduğu için e, işte bunlara stentler takılıyor.
Evet.
Tansiyon, şeker fırlıyor, denge bozuluyor. Vücut dengesini yeniden sağlamak için biz ne yapıyoruz? Biz o uyarıları verdiğimiz zaman kişiyi, kişiyi yarım saatlik bir süre içinde eski halinden, o nikotine bağımlılığı zamanındaki ağzının kuruluğu, burnunun tıkanıklığı, akciğerinin volüm düşüklüğünden alıp eski haline.
Hı hı.
Hangi eski?
Hı hı.
Nikotinden önceki orijinal haline.
Hı hı.
Çünkü normalde vücudumuzda nikotin, e, nikotin reseptörler ve var ve salgılanıyor.
Yok. Hı hı. Hı hı.
Her normal insanda bu var. Ama baskı ve deprese edildiği için sen yapma al sana der gibi nikotinik reseptörleri baskılayıp nikotin verildiği için kişi dışarıdan hazır almak istiyor. İşte tiryakilik budur. Biz o tiryakiliği kesiyoruz, kırıyoruz ve onu ne yapıyoruz?
Harika.
Kendimiz ürettiğimiz için tiryakilik bitiyor. Ve sigara getirmiş olduğu bir sigaradan bir tane içirtmeye çalışıyoruz.
Üç saattir sigara içmemiştiniz, bir buçuk saattir de buradasınız. Hiç istiyor mu canınız dediğim zaman hayır, ne oldu bana, benim canım çekmiyor. Çekmiyor, gerçekten çekmediğini biz sağladık o uyarılarla.
Hı hı.
Bu farklı bir yöntem.
Hı hı.
Türkiye'de olmayan muayene yöntemimiz ve Türkiye'de olmayan uygulama yöntemimiz ve dip tıbbi olayları şimdi açıkladım. Bu farklı bir yöntem. Ne diğer akupunkturcu arkadaşlarımın ne diğer yöntemlerin, palyatif yöntemlerin hiçbir alakası yoktur.
Hı hı.
Onlarla benzerliği yoktur. Onun için e, farklı bir yöntem olduğu için ben buna Doktor Öncel yöntemi şeklinde <laughs> isim koydum. Bu yöntemim dünya çapında şu anda. Aynı şekilde zayıflama konusunda da ben zayıflamaya geçmeden şu tamamlamak istiyorum.
Hı hı. Buyurun.
O bıraktırdığımız, o iğrendirdiğimiz kişi nikotin verip ona o nikotinik reseptörleri uyardığımız için artık canı istemiyor sigarayı.
Hı hı.
Ama o nikotinden iğrendirdiğimize bu sefer nikotin veriyoruz. Getirdiği paketten bir tane mutlaka içirtiyoruz. Şimdiye kadar tedavi ettiğim her hastamı, bütününü bir tanesi içemedi. Şimdiye kadar hiçbiri içemedi.
Yani başarı oranı yüzde yüz diyorsunuz.
Bunu yüzde yüz e, rakamlandırmak bir doktor için ben onu sevmiyorum.
O iddialı konuşmayalım tabii.
Peki işlem nasıl uygulanıyor? Ben çok merak ettim.
İşte tarif ettim biraz önce, tarif ettiğim gibi.
Fazla merak etmeyin, gö- gösterecek şimdi hocam benim
<laughs> Şimdi nasıl
Evet.
üzerimde.
muayene ettiğimizi ama Instagram'da zaten bütün bunların detayları var.
Evet. Tamam öyle. Sizin sosyal medya hesaplarınızdan ulaşabilirler.
Ee, her, her hastamın çekimini yapıyorum. İzin verenleri yayınlıyorum.
Harika.
Ve onlar binlerce, binler, zaten bir dolabım var.
Hı hı.
Nikotinden iğrenen kişilerin sigara ve çakmakları orada. Mezarlık diyorum.
Oh.
Nikotin mezarlığı <laughs> diyorum ve oraya atıyorum.
Harika.
Ve aynen zayıflamada da bir dünya rekoru kabul edilen ve Cüneyt Arkın'ın getirmiş olduğu bir hastamı yüz seksen kilodan yetmiş kiloya, yetmiş üç kiloya. İşte o deminki e, bahsettiğimiz dünya rekoru sayılan bir yabancı e, Beauty and Health diye bir dergide yayınlandı ve altı buçuk ayda, ama bir yılda değil, altı buçuk ayda yüz seksenden yetmiş üçe.
Hı hı. Hı hı. Beslenme alışkanlıkları değiştirilerek.
yüz yedi kilo değiştirerek, iç kimyayı değiştirerek, çok içip çok yiyerek, temel gıdaları vererek ve her saat mutlaka yiyerek, evet bu rekorumuz dünya çapında şu anda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan dolayı yurt dışında çok aranılan ve davet edilen kraliyet aileleri de, e, bütün üst düzey insanlarda, e, özellikle Orta Doğu'da ve Almanya'da ve Avrupa'da e, bu konularda çok e, teklifler ve davetler alıyorum ve gidiyorum.
Harikasınız hocam.
Evet.
Bizim de davetimizi geri çevirmeyip programımıza katıldınız. Bu değerli bilgileri izleyicilerimize aktardık sayenizde. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Yetmedi. O yüzden sizi önümüzdeki bölümlerde tekrar ağırlamak istiyorum.
İnşallah kulaktan check-up konusunda e, air diyagnozu isterseniz tek bir e, görüntü olarak, evet,
Evet, onu e, sadece şöyle gösterelim. E, buyurun.
evet, İnsan vücudunun dedik bütün organlarının bu mavi noktalar, onları tarıyoruz. Hastamıza soru kesinlikle sormuyoruz.
Hı hı.
Asla neyin şikayetin ne? O bir zamanlar sigorta doktorlarının yaptığı gibi <laughs> e, yüzüne bakarak aspirin yazma.
Aha.
Bu yok artık.
Değil. Evet.
Araştıran, e, gerçekten e, hastasını tetkik eden doktor var şimdi artık. Ve tespitlerimizi yapıp teknolojiyi kullanarak e, cihazla e, onu tespit edip tedavi alıyoruz.
Hı hı. Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim efendim.
Dediğim gibi tekrar mutlaka bekliyoruz.
İnşallah.
Sağ olun.
Memnuniyetle.
Akupunktur uzmanı Doktor Faruk Öncel bizlerle birlikteydi. Devam ediyoruz.